Bir çiftle görüşüyorum. Beyefendinin maddi durumu gayet iyi, güzel bir işi var ve güzel paralar kazanıyor. Hanımefendi ev hanımı, çocuklarına bakıyor, evine bakıyor. Her şey yolunda gidiyor. Fakat ciddi bir problemleri var. Problem şu. Beyefendi kendi eşinin adına 5-6 daire yaptırmış. Kendi adına da 3-4 tane dairesi var. İkisinin de arabaları var. Ancak beyefendinin babası köyde ikamet ediyor. Köy evinde bir takım değişiklikler yapmak istiyor ve oğlundan destek istiyor. Haliyle o da babasına biraz yardım etmek istiyor. Ancak hanımefendi kesinlikle bu yardımı onaylamıyor ve bu yardımı yapmasına müsaade etmiyor. Bu çıkmazın içinde olarak onlarla görüşme yaptım. Hanımefendiye dedim ki, neden dedim yardım etmelerini istemiyorsunuz? Hocam dedi, ben çocuklarımın rızkını başkasına vermek istemiyorum dedi. Bu arada beyefendiye dedim ki, siz eşinizin ailesine de yardım ediyor musunuz? Eşine dönüp dedi ki, ben sana her zaman demiyor muyum? Annen, baban, kardeşlerin kimin ihtiyacı varsa haberimiz olsun, biz onlara yardım edelim ve gerçekten de bugüne kadar da elimden geleni de yapıyorum. Ama ben hanımefendinin duruşunu doğru bulmuyorum. Çoluk çocuğunun rızkını başkasına vermiyorum dediğiniz o başkası sizin eşinizin babası ve annesi. Yani senin annen baban gibi onu büyütenlerdir. Sizin eşiniz uzaydan gelmedi. Artı sizin rızkınızdan kesip oraya verse, sizin imkanlarınızı kısıtlamak pahasına onlara yardım etse, evet bir derece haklısınız. Ama adınıza 5 daire var, 6 daire var. Eşinizin adına 3-4 tane daire var. Yani bu kadar imkanlar içinde durup eğer annenize ve babanıza yardım etmiyorsanız çok üzgünüm ki bu sizin sorununuzdur. Siz eşinize böyle bir dayatmaya kalkışamazsınız arkadaşlar. Evet, anne babamıza yardım ederken mutlaka eşimizle konuşarak, ortak karar alarak bunu yapabilmeliyiz. Ama bu kapıyı bütün bütün kapatmaya hiç kimsenin hakkının olmadığını düşünüyorum. Evet, elbette ki beraber çalışıyoruz. Ama biz lüks içinde yaşarken, bütün imkanlar bizim ayağımızın altındayken babamıza, annemize ihtiyacı olduğu halde yardım edemiyorsak bunun bir insanlık sorunu olduğunu düşünüyorum. Bunun bir vicdan sorunu olduğunu düşünüyorum. Eşinizin annesine ve babasına bunu yapmaya hakkınızın olmadığı kanaatindeyim. Ancak yine de sizin yorumlarınızı doğrusu merak ediyorum.